iki yüz yirmi altı sıra sayılı sosyal medya kanun teklifinin ikinci bölümü hakkında görüşlerimizi açıklamak amacıyla İYİ Parti grubu adına söz aldım. Anayasanın otuz dördüncü maddesinde herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir hükmü bulunmaktadır. Geçtiğimiz ay baro başkanları bu anayasal hakkını kullanamadı ve rejim tarafından kontrol altında tutulamayan barolar bölünmek suretiyle etkisizleştirildi. Anayasanın yirmi altıncı maddesi şöyledir. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğini de kapsar. Değerli vekiller, bireylerin bugün özgürce kendini ifade edebildiği anayasanın yirmi altıncı maddesinde tanınmış hakkını ancak sosyal medyada kullanabilmektedir. İnternet çağımızın en değerli, en etkin aracıdır. Fikir özgürlüklerinin yaşanabildiği ve her bilgiye erişilen alanlardır. Bu platform ekonomik değer ve iş sahaları üreten alan haline gelmiştir. iki binlere kadar dünyanın en büyük şirketleri petrol şirketleri iken bugün bilgi teknoloji şirketleri lider şirketler haline gelmiştir. Bu yeni dünyada öncelikle veri üretenler pazar, veriyi işleyenler ise pazarın yöneticisi konumundadır. Biz de veriyi üreten ama aynı zamanda işleyen olmak zorundayız. İktidar adına konuşan hatibin gönlümüzden bu yasa teklifinin oy birliğiyle geçmesini diliyorum demesi ironi olsa gerek. Diğer hatibin ise bu yasa teklifinin neresinde özgürlükler daralıyor? Genç kuşağı en iyi biz anlıyoruz demişti. Oysa gezi olaylarında iktidarınız genç kuşağı o kadar iyi anladı ki bunlar terörist diyerek silindir gibi ezip geçtiler. İktidarın teröristlikle suçlaması üzerine yıllar sonra yargı beraat kararını verebildi. Osman Kavala ise rejimin iddiayı boşa çıkarmamak adına bir simge olarak bin günü geçen tutukluluğu hala devam ediyor.
on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihlerinde ortaya çıkan ve sosyal medyada geniş çapta yer bulan içerikler iktidarınız üzerinde ciddi rahatsızlıklar yaratmış ve kırılma noktası olmuştur. iki bin on dört Mart ayında sosyal medya üzerinde kısıtlamalar başlamış, aynı tarihlerde beş bin altı yüz elli bir sayılı yasada değişiklik getiren teklifi sansür yasası olarak adlandırılmıştı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız. Uluslararası camia şunu der, hiç beni ilgilendirmiyor. Konuşmasından bir gün sonra Twitter kapatılmış ve on üç gün boyunca erişime engellenmiş, gerekli gözdağı verilmişti. Yine aynı tarihlerde YouTube kapatılmış ve altmış yedi gün sonra erişime açılmıştı. iki bin on yedi yılında Açık Ansiklopedi diye adlandırılan Wikipedia kapatılmış, ancak üç yıl sonra on beş Ocak iki bin yirmide tekrar kullanıma açılabildi. Bunların yanı sıra iki bin on iki iki bin on dokuz yılları arasında dünyadan Twitter'a yedi bin üç yüz doksan altı mahkeme kararı gönderiliyor. Bu kararların beş bin dört yüz seksen yedi tanesi, yani yüzde yetmiş dördü Türkiye'den gidiyor. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasaya göre on bin YouTube videosu çıkarılmış, altı bin iki yüz Facebook içeriği erişime engellenmiş. dört yüz sekiz bin dört yüz dokuz dört web sitesine erişim engeli getirilmiştir. Google'dan altmış beş bin dokuz yüz yetmiş üç içerik çıkarılması istenmiş ancak bunlardan yirmi beş bin elli bir adeti çıkarılmıştır. Türkiye'de ofis açılması halinde yüksek cezalara muhatap kalmamak adına altmış beş bin dokuz yüz yetmiş üç içerik çıkarılması isteği muhtemelen tümüyle gerçekleşmiş olacaktı. Bugün, bugün pandemi sürecince deprem hareketliliği yaşandığı bir süreçte ekonomik zorluklara, işsizlikte geldiğimiz duruma rağmen bunlarla ilgili tedbirler düşünülmeliyken yine beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa üzerinde sansür yasası denilebilecek bir yasa teklifi daha önümüze gelmiştir. on sekiz yıl önce yasakları kaldıracağız, yolsuzluğu ve yoksulluğu kaldıracağız diyen hükümetin sicili bozuktur.
Ve sadece Türkiye'de değil, dünyada da hukukumuzun güvenilirliği kalmamıştır. Yasa teklifinin gerekçesinde bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin korunması adına bu yasa teklifini hazırladık deseler de arka planda rejimin muhalefeti ve eleştirel her platformu kontrol altına alma çabası vardır. Bu yasa teklifiyle sosyal ağ sağlayıcılarını cezalarla yıldırmak ya da Türkiye'den uzak tutma çabası bulunmaktadır. Suç işleyenler, kullanıcılar tabii ki cezalandırılmalı, erişim engeli sağlanmalıdır. Ceza kanunumuzda ve beş bin altı yüz elli bir sayılı yasada gerekli tedbirler bulunmaktadır. Orantısız ceza ve sınırlamalar rejimin kendisini güvenceye alma çabasıdır. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihli kırılma noktası demiştik. Tarihi kırılma noktası demiştik. O günler rejimin baskıcı, otor-, otoriter bir rejime dönüştüğü günlerdir. Rejim o tarihi milat olarak ilan etmişti. Milat ilan edilmesi de yargının tümüyle baskı altına alınması, bağımsızlığın ve tarafsızlığın kalmadığı tarihtir. Ancak Türkiye tekrar demokratik düzeni sağladığında, yargı bağımsızlığı, tarafsızlığı tekrar kazanıldığında on yedi yirmi beş Aralık'ın milat sayılamayacağı açıktır. O tarihteki ve ondan önceki iktidarı rahatsız edici içerikler soruşturma konusu olabilecektir. Bütün bunlar bu yasa teklifinin içeriklerin ortadan kaldırılması amacını taşıdığı kuşkusunu akla getirmektedir. Dünya örneklerini inceledik. Almanya ve Fransa örneğinden yararlandık diyorsunuz. Ama gerçekle bağdaşmıyor. Fransa bir yıl tartıştıktan sonra yasa Anayasa Mahkemesi'nce reddedilmişti. Almanya'da örneğinde ise Alman Yargıtayı bir emsal davada kamuoyunun bilgi alma hakkının kişisel verilerin korunması hakkından üstün olduğunu hükmetti. Hakimler hem kamuoyunun bilgi alma hakkının hem de bireylerin kişisel haklarının korunması hakkının önemli değerler olduğunu her davada tekrar hangi özgürlüğün daha ağır bastığına bakılması gerektiğini belirttiler. Ancak kişisel verilerin korunma hakkının önceliği olmadığına hükmettiler. Başvuran kişinin unutulma hakkı talebini de geri çevirdiler. Oysa ki Türkiye'de mahkemelerin de bağımsızlıklarını kaybetmesiyle beraber bu denge yitirilmiş durumda, iktidara yakın grupların yaptığı talep
Buyurunuz efendim.
Hemen erişimin kısıtlaması kararı verilebilmektedir. Bu açıdan uygulama Almanya'nın tam tersi istikametinde ilerliyor ve sansür yasası diyebileceğimiz bir teklif yine virgülüne dokunulmadan kanunlaşıyor.